Birinci sırayı bitirdik. Ayracımız gene sağ tarafta. Bu sefer düz ilmekleri bu sırada örmüyoruz arkadaşlar. Örgümüzün ikinci sırasındayız ama e, düz ilmekleri örmeden hemen sağ şişimi alıyorum. İpimin yönünü düzeltiyorum. Bir tane ters ilmek. Tekrar yaptığım işlem, ipin yönünü değiştirip düz ilmeği örmeden alıp ipin yönünü değiştirmek. Bir sıra bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örerken bir sıra ise sadece ön yüzde düz ilmekleri örmeden örgümüze devam ediyoruz. Bu aşamada elinizi çok sıkmamanız gerekiyor. Yani biraz daha e, bol çalışmanız gerekiyor. Aksi takdirde e, bu teknikle e, bütün örgü ördüğümüzden dolayı lastiğiniz çok çok sıkı olur. E, bunu istemiyoruz şu anda. Biraz daha gelişine bakın. Kendini e, rahat bırakacak bir şekilde. Zaten lastik olduğu için belirli bir toplaması olacak. Ama eğer elinizi sıkarsanız çok daha fazla bir toplamaya mahal verecektir. Biz de bunu istemiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın hiç ipimi kasmıyorum. Kendi halinde bırakıyorum ve örgüme devam ediyorum. Düz ilmekler örülmüyor. Ters ilmekler örülüyor bu sırada. Şimdi yapacağımız işlem bir üst sıraya geçtiğimizde ilmekleri gördüğümüz gibi örmek. Bir miktar bu şekilde lastik örmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz bizimle beraber aslı hırkayı çalıştıysanız eğer bu teknikteki lastik çalışmasını aslı hırkada da çalıştık. E, taba rengi olan e, Selanik mimoza çiçeği hırkamızı da aynı bu teknikle çalıştık, yan patlarını. Ama bu bütün örgüde olduğu için kasmıyoruz arkadaşlar kesinlikle. E, aksi takdirde çok çok dar olacaktır. E, bunu da atlamadan geçmeyelim. Şimdi ne kadar öreceğiz? Dilerseniz on tane düz ilmeği sayabilirsiniz. Dilerseniz on beş tane. Buradaki e, lastiğin genişliğini aslında ben size bırakıyorum. Ben muhtemelen on ya da on iki e, düz ilmek sayısı kadar sayacağım. Onun da nasıl sayıldığını göstereceğim sizlere e, bir sonraki videoda. Çünkü bu e, normal lastik olmadığından dolayı düz ilmekleri biraz farklı sayılıyor. E, çünkü bir sırada örüp bir sırada örmediğimiz için ördüğümüz ilmekleri sayacağız. O yüzden e, dikkat etmekte fayda var. Şimdi örgüyü sadece ön yüzünden ve düz olarak ördüğümüz için şu an örmüş olduğumuz yer örgümüzün düz yeri.
Tekrar başa geldiğimiz zaman bütün ilmekleri gördüğümüz gibi ördüğümüz alan ise örgünün arka yüzü olarak örülmüş alanını öreceğiz. Yani şimdi e, nasıl diyebilirsiniz ki bana bu soruyu çok soruyor arkadaşlar. Bütün örgü ördüğümüzden dolayı ve örgüyü sadece ön yüzünden ördüğümüz için bir sırasını düz tarafıymış gibi düşünün, bir sırasını arka yüzüymüş gibi düşünün ama hepsini ön yüzlü örüyoruz. O yüzden bu sırada düz ilmekler örülmüyor. Arka sıradaymış gibi düşündüğümüz yerlerde ama tekrardan ön yüzlü ördüğümüz ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Umarım takılmazsınız. Ee, çünkü birçok arkadaş e, bu soruyu soruyor bana. Özellikle bütün örgülerde biraz e, takılınabiliyor. Ama takılmayın. Hani gördüğünüz gibi, size anlattığım gibi ördüğünüz takdirde hiçbir sorun olmadan örgünüzü rahatlıkla çalışacaksınız. Ayraç kısmını muhakkak ve muhakkak belirginleştirin ki her sırada yer değiştirecek biliyorsunuz. Şu an örgümüzün ikinci sırasındayız. Farz edin bir evvelki sırada bütün ilmekleri ördüğümüz için örgümüzün arkasını örmüş gibiyiz. Şu anda bütün ilmekleri yarısı düz, yarısı ters olduğu için düz ilmekleri örmeden aldığımız, ters ilmekleri ise örerek devam ettiğimiz ön yüzdeyiz arkadaşlar. Bakın şöyle gözüküyor zaten. Sizin örgünüz de aynı bu şekilde gözükecek. Şimdi hadi örgümüzü biraz daha genişletelim. Üstünde daha net konuşalım. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle e, efsane süveterinin yapımına e, başlayabilmek için ben ön hazırlıklarımı tamamladım ve videolarınızı hazırladım. Ayın yirmisi itibariyle videolarınızı da e, birinci videodan itibaren planlayıp hazırlayıp e, sizlerin beğenisine sunmayı hedefliyorum. E, benimle beraber örmek isteyen arkadaşlar gerek Instagram'dan gerek buradan takip ediyorsanız eğer hangi süveteri öreceğimizi biliyorsunuzdur. E, gri renkli e, efsane süveterin yapımına başladım. E, beş numaralı şiş, iki katta ip kullanıyorum bakın. Sizler de e, benimle beraber örmek isterseniz YouTube Evde Hobi kanalımda detaylı anlatımlarıyla hazırladığım videolara e, bakabilirsiniz. Bu arada çok güzel angora bir hırkamızın çalışması devam etmekte. Hemen hemen zaten o hırkanın sonuna yetiştirmeye çalışıyorum bu çalışmayı da. Bildiğiniz gibi ilmek ilmek sizlerle beraber çalışmalarımızı hazırlıyoruz. Sadece belirli aşamalarda aynı tarz örgü öreceksek eğer bu tür Tek başımıza ördüğümüz alanlar var ama onun dışında örgülerimi mümkün olduğu kadar sizlere detaylı anlatabilmek için ilmek ilmek örüp devam ediyoruz. E, bu süeteri geçen seneden beri bekleyen arkadaşlarım var biliyorsunuz. Ancak kısmet oldu. Hayırlısıyla yirmi Mart itibariyle e, sizler de bu süeteri rahatlıkla örüp giyebilir, hediye edebilir ve satışını yapabilirsiniz. E, onun dışında e, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen e, aboneliğinizi gerçekleştirin ve zile dokunun arkadaşlar. Aboneliğim biliyorsunuz ücretsiz. E, herhangi bir şey e, ücret talep etmiyorum. E, çok çok ilerleyen zamanlarda workshoplar açtığım zaman ancak onlar ücretli olacak. Zaten bütün workshoplar bildiğiniz gibi ücretli kategorisine giriyor. E, yurt dışı kaynaklı modellerin anlatımını yapıyorum sizlere bildiğiniz gibi. Bu da bunlardan bir tanesi. Umarım hepimize kolay gelsin. Bu zor zamanlarda hem duaya hem örgüye sarılarak bir şekilde ne yapacağız? Ee, zaman içerisinde ister istemez kendimizi tamir etmeye çalışacağız. Ee, şöyle bakın göstermek istiyorum. Farklı bir teknik kullanıyoruz. Bütün bir örgü çalışacağız. Kısmet olursa. Ayraç edinmeyi ihmal etmeyin ya da farklı bir renkteki bir ip de kullanabilirsiniz. Çok da önemli değil. Sadece yeri belirlemek çok çok önemli bu tür çalışmalarda. Çünkü yapacağımız işlem her sırada farklılık gösteriyor. Sizlerin de diğer videolara baktığınız zaman ne demek istediğimi anlayacağınızı biliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi e, taba renkli olan hırkamızın yapımına devam ediyoruz. İlerleyen günlerde şunu da göstermek istiyorum. Şöyle bir çalışmamız da olacak. Bu aralar çok çok fazla e, bu tür kazaklar bakın. E, her tür incelikte örebileceğimiz bu kazakların mantığının nasıl olduğunu anlatacağım sizlere. E, bütün bir örgü bu. İçi gösteren daha kalın ya da daha e, şöyle e, geniş olan versiyonları da mevcut. Angora ipler tercih ediliyor. Mohair ipler tercih ediliyor bunlar için. E, ben de mümkün olduğu kadar aslına sadık kalmaya çalışıyorum biliyorsunuz. E, modellerden esinlenme yapıyorum. Ama ilmek sayılarına varana kadar kendi kafamdan çıkartıyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi örgülerimizi örelim. Herkese kolay gelsin.